Benim çocukluğumun parçası da annem ve kadınlardı. Demiştim ya, çocukluğum en çok annemin temizliğe gittiği evlerde geçerdi. Tabii en çok Cansu'nun evinde.
Dokunmak yok Feriha. Babam bu evi ben gerçek bir prenses olduğum için aldı ve bu eve sadece gerçek prensesler dokunabilir.
Ne olur bir kere dokunsam?
Dokunamazsın çünkü sen gerçek bir prenses değilsin.
Sen de gerçek bir prenses değilsin. Baban seni kandırmış. Bir kere prensesler sadece masallarda olur.
Gidip anneme soracağım. Bak görürsün o da söyleyecek. Gerçek bir prenses olduğumu. Feriha'ya bir şey söyle anne. Baban seni kandırıyor diyor bana.
Hadi ama kavga etmeden paylaşarak oynayın lütfen Cansu.
Bak anne bak, kırmış işte.
Kazayla oldu. Vallahi billahi kazayla oldu.
Hayır, mahsus yaptım biliyorum. Sen prenses değilsin diye.
Cansucuğum, tamir ederiz. Olmadı yenisini alırız. Hadi üzme arkadaşını. O da oynamak istemiş işte. Feriha'cığım, hadi sen de evine hayatım. Temizlik de bitti nasıl olsa. Annen seni evde bekliyor. Hadi canım.
Babam demişti. Kapıcının çocuğuyla oynama demişti.
Belki de haklıydı. Farkında bile olmadan kıskanıyordum onu.
Feriha çocuktun sadece.
Sadece çocuk değildim işte. Kapıcının çocuğuydum. Sanki kapıcı çocuğu olunca başka türlü bir şey oluyormuşsun gibi.